Menekşe abla, ne yapıyorsun?
Ha? Ben mi? Ben böyle 6-7 senedir cenazeleri takip ediyorum. Böyle gazete ilanlarına bakıyorum. Hangisi ölmüşse, vintage elbiseleri varsa onları takip ediyorum. Sonra tam böyle gidiyorum. Bakıyorum çok zengin ya yaşlı teyzenin vintage elbiseleri varsa. Sonra böyle aile yavaş yavaş yaklaşıyorum. Sonra aileyle arkadaşlık kuruyorum. Başınız sağ olsun teyze, neden öldü, niçin öldü falan. Sonra diyorum ki diyor, teyzenin elbiseleri de çok güzeldi, çok beğeniyordum. Ben de arka mahallede oturuyorum diyorum. Sonra teyzenin elbiseleri kime vereceğiniz diyor. Birisini bulursak veririz diyorlar. Ben de diyorum onlara diyorum bana versenize diyorum, bizim diyorum bir tanıdık var, veririm. Sonra o vintage elbiseleri hepsini alıyorum, geliyorum böyle kendime giyiyorum böyle. Bak bunları hep böyle cenaze takip ederek başörtüleri böyle. Bak gözlüklerim bile yaşlı teyzeleri böyle cenaze takip etmeklerden topluyorum. Ya var mı öyle bir şey? Bak bana bir attım birer kalp oraya. Siz de takip edebilirsiniz.